Konuşmayı öğrendiğimde şöyle başladım. Hey hey, seni kırda görmüşler, saçına tel örmüşler, yere yol düşürmüşler, bana layık görmüşler. Kaşların, gözlerin, sözlerin ne güzel diyerek başladım. Daha konuşmayı öğrenirken öyle de devam ediyor. Evet, avukatım ama müziğe gönül verdim. Bu topluluk benim için burada. Bir alkış istiyorum. Hepsi dostum. Allah bozmasın. Teşekkür ediyorum hepinize, ayağınıza sağlık. Bundan yedi sene önce ilk e, albümümü yaparken Selçuk Tekay Beyefendi ile İstanbul'da yemek yemiştim. Unuturum diye yorma kendini, her sevenle beni bir tutamazsın. Çok severim, annem de çok sever. Anneciğim, Ayşen Bingöl gibi okuyacak mıyım? Bak bakalım. Altı sesten. <laughs> Erdinç Hocam, lütfen eşlik edin bana. Son, iki, üç, dört. Unuturum diye yorma kendini, her sevenle beni bir tutamazsın. Bu kadar yürekten sevmişken seni, öyle kolay değil unutamazsın, unutamazsın. Allah Allah! Yıllar sonra bir gün seni anarsam, kulakların değil kalbim çınlasın. Yıllar sonra bir gün seni anarsam, kulakların değil kalbim çınlasın. Ardından bakıp da öylece kalan gözlerimde Donmuş iki damlasın, iki damlasın, gözlerimde donmuş iki damlasın. Ardından bakıp da öylece kalan, gözlerimde donmuş iki damlasın, iki damlasın, gözlerimde donmuş iki damlasın. Hop! Ah, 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 ah. Ah, ah. Ahımın rüzgarı üşütür seni, benden başkasına ısınamazsın. Yorgun şarkılarla anarsın beni, öyle kolay değil, unutamazsın, unutamazsın. Yıllar sonra bir gün seni anarsam, kulakların değil kalbin çınlasın. Yıllar sonra bir gün seni anarsam, kulakların değil kalbin çınlasın. Ardından bakıp da öylece kalan, gözlerimde donmuş iki damlasın, iki damlasın, gözlerimde donmuş iki damlasın. Ardından bakıp da öylece kalan, gözlerimde donmuş iki damlasın, iki damlasın, gözlerimde donmuş İki damlası. Çok teşekkür ediyorum. Beğendiniz mi? Çok teşekkür ediyorum.